İşimiz var.
Bitti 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 bitti. Tamam çocuğum.
Aha. Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün ilginç bir video ile sizlerle birlikteyim. Ee, bugün bir kedi sahipleniyorum. Bir süre önce bir kedim vardı fakat vefat etmişti. Ee, şimdi farklı bir kedi sahiplenmek için veterinere gidiyorum. Ee, kedimiz bizi bekliyor. Beyaz, çok tatlı bir kedi. Hadi yolculuğumuz başlasın.
Hadi bakalım. Yeni yuvanda mutlu ol, tamam mı?
<laughs> Gözleri de farklı renk herhalde, değil mi?
Evet, aha, ikisi birbirinden farklı. Çok güzel kedi ya. Biraz da bakınca sen şimdi e, hani evde beslemenle beraber çok çok güzel yerlere gelecek bu.
Evet.
Böyle biraz tombik olduğunda şuna bak ya, yanar. Hadi kendine iyi bak. <laughs>
Oğlum yeni kısırlaştırıldın sen. Sen niye çıkmaya çalışıyorsun? Yürüyemeyeceksin ki. Hı? Açayım mı? Merhaba. Bak kafanı kaldıramıyorsun daha. Sen nasıl yürüyeceksin? Tekrardan selamlar. Eve yeni geldik. Ee, kediyi yeni kısırlaştırmışlar. Sokakta bulmuşlar ve kısırlaştırmışlar. Ben de gidip veterinerden sahiplendim. Ee, ve kedi şu anda gerçekten tam yani sarhoş durumda. Ee, veteriner kutusundan çıkarmamamı söyledi. Bu sebeple biraz e, o aslında çıkıp yürümek istese de sağa sola çarpmaya başladığı için ben e, yine kutusuna kapattım. E, fark ettiğim üzere gerçekten uzun bir kedi ve daha, e, daha veteriner sekiz aylık olduğunu söyledi. Yani ileride e, büyüyeceğine eminim. Boyunun uzayacağına eminim. Ayrıyeten daha yeni gelmesine rağmen, e, sarhoş kafayla olmasına rağmen, anestezi olmasına rağmen e, evi keşfetmeye çalışıyor, kafesinden çıkmaya çalışıyor vesaire. E, meraklı bir kedi, tatlı bir kedi. E, ilk dakikalarımız evde birlikte böyle geçiyor. Bakalım ne olacak. Selamlar.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün kedimle ikinci günüm. Ee, tekrardan veterinere gitmem gerekiyor. Antibiyotik vurulması gerekiyor. Çünkü biraz kedi anesteziyi çabuk atlattı, çok çabuk hopluyor ve e, bu dikişsiz bir işlem olduğu için e, mikrop kapmasını istemiyoruz. Ayrıca biraz da stresli bir kedi şu anda, yani sokaktan geldiği için. E, bu sebeple aslında veterinere götürmem gerekiyor. Bakalım neler yaşayacağız. Süreci sizinle paylaşacağım. Geceden beri bağırıyor ya. Bence de.
Gururunu tüm Burdurlularla paylaşıyoruz. Burdur'un lider mobil operatörü Türk Telekom değerli hizmettir. Reklam.
Şu kuyruğundaki şey mi bilemedim. Biraz taradım şeyle, o bit tarağıyla. Böyle çamur gibi şey çıktı kökünden. Ama tarattırmıyor da.
Ee, yağlı kuyruk hastalığı olmuş bu da. Tamam, bunun antibiyotiğini yapıvereyim ben.
Tamam.
Şey oluyor, erkek kedilerde testosteron fazlalığından e, kuyruk bezlerinden böyle sıvı salgılanıyor. Oo.
Hmm.
Ama sıkıntı olacak bir şey değil.
Ben de çamur gibi bir şey sandım.
Ha, yetmiş beş lira.
Tarak çok iyi vallahi. Ötekinden de büyük.
Güzel değil mi bu?
Evet.
İş görüyor.
Geçen sefer ben alacaktım, pembe diye almadım. Hoşuma gitmedi.
Evet, renk pembeydi.
Evet.
Niye bu kadar? <laughs>
Ne bileyim. Dün o kadar şaşırdım ya, boynumu ısırdı ya.
Akşam elimi...
Buradan kaptı böyle. Ne oluyor dedim. <laughs>
Oo. Akşam senin yazdıkların beni bir güldürdü. Ulan dedim. <laughs>
Niye?
Hani abi diyor iki tane yedi diye.
Yok, ben de şaşırdım ama.
<laughs> Evi parçalayacak.
<laughs>
Ha, bitiyor. Dur çocuğum dur gel. Gel çocuğum gel.
Şeyleri falan var yanında mı?
Ha yanımda gel alacağım.
Şu patisinin dirseğinin altında var abi biraz kir de. O benim dikkatimi çekti. Sırtında o kadar yoktu.
Şurada.
Hı hı, şuralarında.
Oralar, oraları da sıkalım.
Tutayım mı?
Sen kaldır kardeşim. Tamam. Asıl uslu kedi biliyor musun?
Evet. Sana hürmetimden evet diyorum. Yoksa değil de. <laughs> Yoksa uslu kedi değil yani.
Şimdi bunun antibiyotik, bunlar kuruyunca kardeşim zaten kendinden şey oluyor artık.
Tamam.
Temizlenip gidiyor, tamam mı?
Tamam.
Niye bağırıyor ya? <laughs> Tamam gitme bir yere gel. Tamam gitme. <laughs> Her şeyi yiyor mu evde?
Yiyor valla. O ketçap dediğin şey çok hoşuna gitti, o multivitamin.
Çöpü niye karıştırıyor ki acaba?
Ne bileyim yani. Merak ediyor herhalde. Bir buçuk konserve aralıksız yedi. Sonra yarımı biraz bir on dakika mola verdi. Yine yedi.
Yedi mi onun kalan ama?
Yedi.
Tamam tamam. Tamam tamam. <laughs> Tamam tamam bitti. Bitti bitti. Bitti. Tamam bitti bitti bitti.
İşimiz var.
Bitti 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 bitti. Tamam çocuğum.
Aha.
Tamam atlama atlama atlama. Ona bağışıklık destekleyici vitamin de yaptırayım abim ben.
Tamam, kuyruk için ne yapacağız?
Onu dur onu ayarlayacağım şimdi, onu yapacağım.
Tamam. O şimdi yaptığımız şeyle geçer mi kuyruğu?
Geçecek. Elini çek oğlum. Tamam bitti. Hadi geçmiş olsun. Tamam şimdi kuyruğunu yapacağız.
Ne vurduk şimdi? Karmayla antibiyotik mi?
Karmayı da yaptık.
Neyi?
Şeyi, e, bağışıklık destekleyici aşısını yapıp verdim abiciğim.
Tamam.
Bir de antibiyotiğini karma değil ha.
Şey karma diyorum. Karma on beş gün sonra. Şey şimdi.
Ben de kafam karıştı. Bağışıklık destekleyici aşıları oluyor. Onları yapıp verdim.
Anladım.
Yani hem sağlığı için iyi olsun.
Oğlum dur. <laughs>
<laughs> Ulan orası yazık kanadı biraz.
Tüyleri tıraş etmeye gerek var mı?
Buralarını mı?
Aha.
Tamam çocuğum gel.
Şeyin kuyruğunu.
Kuyruğunu aslında etsek temizlesek iyi olur değil mi?
Vallahi yapsak iyi olur yani.
Tamam yapalım. Gel kardeşim şurası. Şurayı şöyle yapıvereyim de. Enfeksiyon kapmasın. <laughs> Şunu bir şöyle şunun üstüne koyalım.
Tamam.
Kardeşim sen bunu var ya şöyle tut bak. Hiçbir şey olmaz merak etme. Heh. Aynen kardeşim. Şimdi ben çünkü onu şey yapacağım. Ee, kuyruğunun orasını bir alalım. Bir temizlensin. Sonra ilaçlarını sürelim. Tamam. Hepsini almayayım değil mi kuyruğun?
Sen bilirsin nasıl yani.
Hepsini almayayım bence. Şurasını sadece hastalıklı bölgeyi alıvereyim.
Tamam, tamam.
Dur onu da ilacını hemen sürelim kardeşim.
O bir kere de geçer mi?
Bir geçecek. O yaptığım ilaçla beraber merak etme.
Tamam. Ben de bak yine şey yapmasam, gelmesem yani çamur falan bulaştı zannettim oraya.
Ha yok yok ilacı onun hastalığı.
Yakacak mı o?
Yok çok yakıcı bir şey değil.
Tamam tamam. <laughs> Bir de ben buna stres önleyici bant vereyim sana, tamam mı?
Tamam.
O bayağı etkili bir şey, güzel yani. Tamam, geçmiş olsun. Hadi. Hadi.
Hakan abi iyi mi ettik kötü mü ettik bilmiyorum.
<laughs> Oğlum bu deli çıktı lan. Şu. Hadi gel parasını. Oh, bir daha yenileyivereyim. Şuraya bir, biraz daha ilaç sıkıvereyim ya. O da boş. <laughs> Bu da boşuna var ya. Oh abim ya vallahi sen güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Amin.
İnşallah. Oğlum, yemin ederim ki ya. Hayır, kedi sanki bir şey yapıyormuşuz gibi niye bağırıyor diyorum ben.
Bir şey yapmıyorken de bağırıyor. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Ee, veterinere gittik geldik. Biraz <laughs> yorucuydu benim için. Kedi diye aldık ama içinden muhtemelen e, bir kaplan çıktı. Siz de öyle tahmin edersiniz ki. Yani hayvanda testosterondan dolayı bir hastalık bile çıktı. Yani bir derisinde bir şey çıktı. Ee, önemli bir şey değilmiş. Fakat e, yani gerçekten beni yoruyor. Evde çok bağırıyor. Eve biraz alışması gerekiyor. Gerçekten çok vahşi bir kedi. İlk aldığım günde mırmır göğsümün üstünde <laughs> yatıyordu ve boynuma sokulmaya çalıştı ve boynumdan ısırdı beni. Ben hani sevdirmeye çalışıyor zannetmiştim kendini. Biraz işimiz var yani bu kediyle aslında. Ama aslında yani çok da tatlı bir kedi. Kendini sevdiriyor. Boyu çok uzun bu arada, yani iyi bakıldığında iyi bir boyutta olacağını düşünüyorum. Güçlü bir kedi olduğunu düşünüyorum. Birkaç günlük yaşadıklarımın özetini izlediniz. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve abone olmayı, değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.